Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle First Blood'da yardımcı bir video yapacağım. Yani videomuzda bunları tanıtacağım arkadaşlar. İlk olarak yani First Blood'da para yatırdığınız zaman nasıl silahlar, nasıl bıçaklar, bombalar, tekliler, sniperlar alabilirsiniz. Yani nasıl karlı bir alışveriş yapabilirsiniz marketten. Onları size söyleyeceğim, göstereceğim arkadaşlar. Hemen başlayalım. İlk olarak müzik eşliğinde yapalım çünkü yani belki canınız sıkılabilir. O yüzden şimdi basalım ve başlayalım. Evet. Yani fazla bu şeyde şarkıda benim sesimin pek çıkamayacağından korktuğum için böyle arada böyle kapatacağım videoda şarkıyı. O yüzden bakacağız yani. Şimdilik açalım. Şimdi ne alabiliriz arkadaşlar? Diyelim 40 liraya yatırdık ödemeden. Girelim. 40 liraya 80 altın veriyor. 80 altın arkadaşlar. 80 altına 800 altına pardon. İlk olarak teklilere gelelim. 800 altından karakterlere gelelim pardon. Şimdi kapatalım bunu. Karakterlerden 400 altına bu bile bir kere yani eğer para yatırıyorsanız arkadaşlar, para yatırdığınızı karşıdaki düşmanlarınızın anlamasını istiyorsanız karakter almanız lazım. Nakitle alınan karakteri alın ki onlar anlasın. Pardon arkadaşlar. <coughs> Çok üzülüyorum. Hapşuruk tuttu. <laughs> Neyse. 400 altından 30 günlük bir aylık bir Don adlı bir tane karakter alalım. 400'den 180 çıkarırsak 300, 280 altınımız kalıyor. 280 altına. Bir dakika nasıl ya? 300 800 altın abi ya, ben 400 diye hesapladım, çok üzülüyorum. 800 altından 100 çıkarırsak 780 çıkarırsak 620 altınımız kalıyor. 620 altına ilk olarak süresiz nakitle alınan bir silah almamız lazım. R15S mesela. 300 altınlık süresiz. Bence gayet karlı bir şey olur. 300 altına kaç altınımız kalmıştı bizim? 620 altınımız kalmıştı. 620'den 300 çıkarırsak 320 altınımız kalıyor arkadaşlar. 320 altına başka ne alabilir? Yani şimdi R15S'de karakteri aldık. 320 altına da teklilere gelelim bir de. Size kalmış bir şey. Tekli almak istiyorsunuz, ben Jolt'u öneriyorum size. 90 altına. Bence gayet güzel. Ama tabii 7 günlük yani. Eğer ben şimdi şöyle diyorsunuz, yani ben 7 günlük zevkim için 90 altın mı vereceğim? Çok altın diyorsanız eğer, Ne alabilirsiniz başka? En ucuzlardan Deagle A alabilirsiniz. Ben şahsen Deagle A'nın gerçekten görünüşünü çok seviyorum. Onu da 7 günlük sevmediğiniz için bir 30 günlük alabilirsiniz mesela. 30 günlük alırsanız 320 altınımız kalmıştı. 220, 80 çıkart 220'den kaç kalıyor? 120 altın falan kalıyor. Eğer hiç ben tekli almak istemiyorum diyorsanız bıçak öneriyorum size. Gerçekten çok güzel nakitli alınan bıçaklar var. Mesela Malay kılıcı. Tam böyle şat damarına böyle sağ tıka bastığınız zaman <laughs> tam şat damarına atıyor böyle. Buna da bir 30 gün ama tabii pahalı baya. Ama ben bunu bence 7 gün değer diye düşünüyorum ben yani 7 gün hatta ben böyle bir 3 günlük zevkinizi kıymanızı öneririm yani. Buradan 120 altın kalıyor. Deagle'ı alıyorsunuz eğer. Bir de Malay kılıcı alırsınız. 90 çıkarırsınız böyle bir 10-20 altın kalıyor. 10-20 altına da böyle eşyadan mesela normalde R15'i aldığınız zaman süresiz 70 mermisi oluyor. Eğer siz şöyle düşünüyorsunuz. Ben mermi yani savaştayken mermi çok harcıyorum. O yüzden bana fazla mermi lazım diye düşünüyorsanız, bu arada müziği de açalım. Fazla mermi diye düşünüyorsanız buradan mermiler var. Nakitten 10 nakitte. Buradan tüfek şarjörü alabilirsiniz. Bir 30 günlük alın yani. Kaç altınımız kalmış zaten? Ne yapar olmuyormuş. <laughs> 3 günlük falan ama fazla kalırsa bir 30 günlük almanızı ben öneririm arkadaşlar. Böyle bir bilgilendirici First Blood'la ilgili bir video çekmek istedim arkadaşlar. Bir dahaki başka videolarımda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar. Ha bu arada abone ve beğenme olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Lütfen abone olun ki ben de tanınayım arkadaşlar. Öyle yani. Neyse görüşürüz.